Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mürdüm rengi çiçekli yazmamın üzerine görmüş olduğunuz bu 4 tane rengi kullanarak hem kolay hem de çok gösterişli zarif bir modelin yapılışını paylaşacağım sizlere. Şu an kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa abone olmak tamamen ücretsiz. Ücretsiz olarak abone olup yandaki zil sesinin en üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime saygı olarak beni desteklemek için videomu izleyip altındaki beğeni butonuna da basarsanız çok sevinirim. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapılışına hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, modelimiz için önce zürafamızı altına yapıyoruz ve bu şekilde kayalar oluşturuyorum. 3 tane zürafa yaptım. Birini arada bırakacağım. İkincisinin içerisinden ipimi üzerine atlattım ve önündeki zürafaya geçiyorum. Kalan zürafanın da üzerinden düğüm atıp bir tane küçük pırpır yaptım. Daha sonra önündeki ilk zürafaya ipimi indirerek bu şekilde minik kayalar yapıyorum. Şimdi biraz zürafa yapacağım. 7 tane zürafa yaptım. Bunun dördüncüsünün içerisinden iğnemi takıp ipimi üzerine atlattım. Eksiltme yaparak buraya yine yan aralarda yaptığım gibi kayalar yapıyorum. 3 zürafamızdan eksilterek sayımızı bir kalana kadar devam ediyoruz. Şurada kalan son zürafamın içerisini şöyle büyükçe yuva olarak kullanmak için büyükçe bırakıyorum. Yanlarından batarak her bir zürafaya, her bir sıraya batarak yuvaya indiriyorum ipimi. Buradan sonra arasında 3 zürafam var. Yine arasına 3 tane zürafa bırakacağım. Bu 3 arasında kalacak. Yanına 2 tane daha yapıp burada olduğu gibi kaya yapıyorum. İkincisinden geriye gelip Son zürafamın da içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Ve önündeki ilk zürafanın içine ipimi indirdim. Burada 3 tane zürafa yapıyoruz. Başta da anlatmıştım. Birisini arasında bırakıyoruz. Diğer ikisiyle birlikte küçük bir kaya yaparak bu şekilde ara modellerimizi oluşturuyoruz. Burada bırakıyorum ve modelimi oluşturmak için krem renkli ip kullanacağım burada. Başta krem renkli ipimi göstermeyi unuttum. Normal krem veya beyaz renkli herhangi bir ip, açık renk kullanabilirsiniz. Şöyle yuvanın içinden krem ipimi tutturuyorum. Şöyle ipimizi başa, dip tarafa alıyoruz. İçerisine pırpırlar yapacağım buranın. Orta boylarda pırpırlar yapıyorum. Elime iğnem battığı için kanama yapıyor fakat şöyle orta boyda pırpırlarımı yaparak toplamda buraya 10 tane pırpır oluşturacağım. 5 tane yaptım. 7, 8, 9 ve bir tane daha yapıyorum. Ona tamamlıyorum. Buradan ipimizi kesiyoruz. Şimdi pırpırlarımı yaptıktan sonra hemen mürdüm renginde koyu mürdüm ipimin ismi, numarası yok, şu şekilde.
İlk pırpırdan tutturuyorum. 10 tane altında krem renkli ipimle pırpır hazırladım. Şimdi sırasıyla her bir aşağıdaki pırpırların üzerine batarak başa kadar zürafa yapacağım. Sonuncu pırpıra da battım. Tekrar sol tarafa doğru bir sıra daha geliyorum. Başa kadar geldim. Son olarak buradan sonra pırpırın içerisine batıyorum. Ve buraya da zürafamı oluşturdum. Son yaptığımın içerisinden bir tane düğüm attım. Daha sonra şöyle orta büyüklükte bir pırpır yaptım. Pırpırımın üzerine düğümlüyorum. Ve aynı şekilde buraya da bir tane pırpır yaptım. Ve yanındaki pırpırın içerisine ipimi indirerek şöyle biraz daha bol bir şekilde, kastırmayacak şekilde düğümümü attım. Yine bir tane pırpır yapıp üzerine düğüm atıyorum. Pırpırımı yaptım. İpimi aşağıya indirdim.
Her bir zürafaya bu şekilde batıyorum. Gördüğünüz gibi modelim hem kolay hem de güzel bir model olacak. Ayrıca da kalıp gibi duran, gördüğünüz gibi ütü dahi yapılmadan kullanılabilecek şekilde kalıp gibi duran bir model oluyor. Bunun sebebi de arkadaşlar, şöyle modelimizi yaptıkça üzerine sürekli parmağımızla sıkıca bastırdığımızda modeller kalıp gibi duruyor. En son indiğim zürafamın da içerisine yapıyorum.
Burada ipim azaldığı için zorlanarak yapıyorum. Hemen tamamlayacağım. Ek yapmamak için sonuna kadar kullanmaya çalışıyorum. Modelimi tamamladım. Son olarak da dibine şu şekilde ipimi indirerek tamamladım modelimi. Bir de sarı renkle pırpır yapacağım. Şöyle yatırıyorum. Yine tam orta kısmındaki şuradaki aradan burayı yuva olarak kullanmak için tutturup şöyle orta büyüklükte pırpırlar yapacağım. 4 tane yaptım. Hemen kesiyorum. Ve şöyle yapıştırdım modelimi de. Çok güzel bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz şöyle modelim yazmamın üzerinde nasıl duracak diye çekiyorum. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarak bana destekte bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Modelimden yapmak isteyen olursa onlara da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.